Dev dalgalar gördüm. Ne fırtınalardan sağ salim çıktım. Kuzey, güney, doğu, batı. Kalmadı. Gidilmedik tek deniz kalmadı. Kalmadı görmediğim, bilmediğim balık. Tanır beni şu denizlerde yaşayan her yaratık. Benim adım Esat Kaptan. Bu da ellerimle yaptığım gemim Sultan. Kulak verin çocuklar. Anlatacak o kadar çok şey var ki. Babam Cevat Kaptan da gözü pek bir denizciydi. Ufuklar kapısıdır yeni dünyaların derdi. Denizin yüzü benim ülkemdir. Yeryüzünü bilmem ama herkes kendi sınırını taşır yanında gidebildiği yer orada. Hop! Gemim Sultan'la biz aniden bastıran, dinmek bilmeyen fırtınalarda günlerce, bazen haftalarca uyumadan hiç fındık kabuğu gibi sallandık, devrildik, gene de yol aldık, durmadık. Baktık olmuyor, başka çare kalmadı. Sağ salim dönmek için evimiz deniz fenerine. Yelkenleri açtık, öfkeli kanatlarını kuşanıp rüzgarların, uçtuk denizin kapkara bulutların yeryüzünün üzerinde. Yükseldik, yükseldik, yükseldik. Yeri gelmişken anlatayım çocuklar. Adada yaşarım ben. Eski bir deniz feneridir yuvam. Ha? Adanın adı mı ne? Hmm, bakın bu ilginç. Hiç aklıma gelmemişti bir adı olması gerektiği. Kimsenin aklına gelmemiş olacak ki bir adı yok. Ada der herkes adaya. Ve ada küçücüktür, görseniz öyle seversiniz. Çok neşelidir insanları üstelik. Çünkü çok severler dans edip eğlenmeyi. Ama sanmayın ki böyle çalgıyla çengiyle geçer bütün ömürleri.